Artık Mansur Yavaş'ın %60'lara yakın bir oyla Cumhurbaşkanlığı için oynayacağını düşünüyorum. Hatta seçim mitinglerinde şeyden bahsetmiştim. Benim son seçimim demişti Ankara için. Tabii bunu burada doğru okumak lazım. Son seçimim derken bir daha aday olmayacak ama Ankara'ya aday olmayacağım. Fakat farklı bir hedefim var. İşte Cumhurbaşkanlığı gibi. Bu noktada artık en başta da söylediğim gibi seçmen yapımızda sosyolojik olarak incelediğimiz zaman şöyle bir şey var. İdeolojik bir seçmen, işte bugün baktığımız zaman işte AK Parti veya yeniden Refah geleneğine gelen milli görüş veya işte MHP geleneğine gelen ülkücüler vesaire gibi bunların artık o ideolojik yapıdan çıkıp biraz daha siyasal yapıya büründüklerini ki Ankara Keçiören'de verdiğim örnek vardı. İşte Mesut Özarslan CHP'den belediye başkanı adayı oldu. %63'le Turgut Altınok'un şu andaki belediye başkanı olduğu ilçede bugün son verilere göre seçimi kazanıyor. 7-8 puan farkla seçimi kazanıyor. Biz bunları anketlerde zaten görmüştük. Ama şöyle bir şey vardı. Demografik yapının veya siyasal yapının bu kadar değiştiğini doğru okumamızın sebebi şuydu. Seçmen ideolojiyi bir kenara bırakmıştı artık. Kendine hitap eden, kimi zaman adaya, kimi zaman o partinin yapısına oy vermeye başladı. Bir AK Partili seçmen CHP'ye oy verebiliyor artık. CHP'li seçmen MHP'ye oy verebiliyor artık.
Evet.
Ki